Sizinle benim yaptığım map'le e, inceleyeceğiz. E, burada papağan koydum. Yanıma zırhlar aldım. E, şöyle Bedrock oynuyorum. Size şimdi söyleyeceğim. Ay. İkincisi nereye gitti ya? Bindim. Bunu, bu map'i kendim yaptım. İsterseniz size göstermek için şey yaptım. Hepsini kendi bloklarla koydum. E, hiç burada e, sihirli word almadım. Kendi blok blok koya koya yaptım. E, uçanlar da uçmuyor. Aslında onlara bariyer koydum. Bak bariyer var. E, map'i kendim yaptım. İster e, beğenirseniz inşallah. Böyle daha sık videolar gelmesini istiyorsanız kanalda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, ay, ay. Dur be. Arkadaşlar böyle de şimdi neden bu yere attı beni? Dur bir yeniden yapmamız gerekiyor. Yeniden yapmamız gerekiyor. Beni yere attı. Şöyle yeniden koyalım bir tane. Bu arada burada ateş boyutu ve keskinlik var. Ateş boyutu e, yandırmasına ihtiyaç duyuyor. Bin. Şöyle ben e, e, yaptım işte. Tekrar demeyeceğim, siz izleyin. Bu arada tekrar diyorum ama videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle daha hızlı gidebiliriz. Ee, çok güzel oldu bence. Çünkü ben bunu üç günde şu an yaptım. üç günde bitirdim. Çok emeğim var. Bir de e, kendim yaparken de sunucu falan eklemedim. Mod, bir tane mod ekledim ama o da işe yaramadı. Buradan gidecektik ama ben buradan tercih ettim. İndik zaman buradan iniyoruz. Ben zevkli olmuş diye düşünüyorum. Zevkli bence. Çok güzel ve çok tatlı ya. Böyle iki tane lav koydum. Buradan hiçbir şey koymadan bir şey koymuştum. Onu e, kapatmayı unuttum. Buradan da kafamız geçiyor da. Buradan kafamız geçiyor. Kafamız yani geçmeden şey oluyor. E, burası üstteki yer. Burası sonra geleceğiz. Hop. Hayır ya, okuyamadım. Orayı ben yazdım. E, U dönüşü yapıp geçiyoruz.
Siz bunu takmayın. Bu hiçbir şey değil. Hop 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 hop. Burada çok döndüm. Bu arada nasıl? Çok iyi olmamış mı? Yani bir emeğim var. Hayır. Dur dur dur. Yanlışlıkla itti. Burası bitiş arkadaşlar. Yanlışlıkla bunlar olduğu için itti beni. Hı. Ee, burada kazma koyacaktım ama koymak istemedim. Buradan atlıyorsunuz. Sonra buraya ben bir şeyler yazdım. Ee, geldiğiniz için teşekkürler. Yapan Miraç Ömer Akpınar. End. Yani bitti. Ee, burayı da güçlendirilmiş raylarla e, şey yapacaktım. Burası da devamı, yani burada bir şey yok. Aslında bu kadar. Map'im güzel miydi? Yani e, ben güzel sanıyorum. Size bağlanmış bu. Şöyle hop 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 hop. Uç. Bu arada arkadaşlar e, parkurda yapayım mı onu da yazmayı unutmayın. E, hatta bu videodan sonra hemen parkura geçeceğim. Şöyle bitireyim videoyu, hemen parkura geçeceğim.